Su... Allah, vallahi duymadım ya. Sona kalanlar kimdi? Watt'la kimdi abi? Ee, on dokuz.
Sesim geliyor mu?
Elite miydi?
Kanka ben hak alıyorum.
Tamam, aks alacakmış beyler.
T'de yüz elli milgi var, ondan hak alıyorum.
Elite neredesin? Elit bulamadım seni ya.
Beyler T sustum yapıyorum.
Erkan Boz Orospu Oğulları Sport. Heh, tamam.
T sustum dedikten sonra dediğimi ilk yazan G T koruma T sustum K P S S çalışıyorum. Gül gül gül.
Ben de anlamadım lan.
Anlaşılmadı mı? Tamam, Türkçe yapıyorum o zaman. Türkçe söylüyorum. T sustum. Armut.
Beyler kim yazdı arkadaşlar? Game over yazmış. Yo kim? Ee, ee, beyler şeyi City atın. Erkan Boz Orospu Oğulları Sport'u City atın abi. Heh. <laughs> Vaynam hoş geldin reis. Lan oğlum. Tamam. Herkes lazer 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 beyler lazer. Lazer beyler on beş saniye içinde herkes lazer geçiyor. Lazer geç. Gılacı aşkım ne yapıyorsun? Malkoçoğlu öl kardeşim öl. Koruma silosunda adam silosunda bak. Arkanda koruma at yarışının üstü at yarışının üstü. Sörfe gidiyor. Oğlum bunlar ne ya? Lan lan mouse, mouse dönmüyor. Lan çekmiş yan çekmiş. Ya ya benim mouse dönmüyor amına koyayım dur. Şöyle geçeyim de. Vur onu vur onu hadi dostum.
Hayatım böyle on numara forma.
O adam en az iki K P çekti. iki K